Scary Teacher, bir altın suyu keşfettim.
Efendim?
Seni onun içine koyacağız, altına dönüşeceksin.
Aa.
Gel benimle.
Aa, ben çok gösterişliydim, daha da iyi altın birisi olurum ya.
Ta tabi tabi. Sen var ya altın altın olunca var ya dünya güzeli olursun he.
Hadi.
Pa, paha biçilmez olursun, paha biçilmez.
Ya. Biliyor musun, altını ve parayı çok seviyorum.
Biliyorum biliyorum, bilmez miyim ben, ben seni bilmez miyim?
En sevdiğim.
Sen para için var ya ruhunu satarsın belki de.
Altın ruhumu satarım. <laughs> O da para ediyor artık değil mi?
He tabi tabi tabi. Evet bak işte burada.
Nerede şu su?
Gir bunun içine.
Aa.
Bana güveniyorsun değil mi?
Tabii güveniyorum lan.
He tamam tamam. Gir o zaman altın altın kaplama, altın yirmi dört ayar altın Scary Teacher olacaksın.
<laughs> Enayi seni. Ben olsam kendim girerim. Bu da geliyor beni sokuyor. Aha. Aa.
Bir, biraz sıcaktır, çok şey yapma.
Gerçek. Hiç önemli değil. Ay, vay, ne oldu? Bir şey oldu. Aa, ay bana ne oldu böyle ya? Aa, bir şeyler oldu mu?
Ana Scary Teacher.
Canım.
Hadi gel gidelim, senin kuyumcu değerine ne kadar verecek, gel bakalım soralım hadi.
Aa. Aa, ben sanki kendim çok ağırlaşmış hissediyorum ya.
Ee, altınsın, bir ağırlığın var.
Ama yine ben kullanırım motoru. Bin bakalım.
Tamam tamam.
Hadi gidiyoruz.
Kız yirmi dört ayar altın oldun kız.
Aha ne güzel oldum ha. Çok para ederim ha.
Özellikle senin şu koca kafan bayağı bir ağır gelir.
Aynen aynen. <laughs> Bir işe yaradı değil mi?
Evet evet sorma kız valla.
Kimseye söyleme sakın ha.
Yok yok bak şimdi ben kullanıyorum şimdi, tamam mı?
Şimdi iyi tamam.
Neden ben kullanmaya başladım? Çünkü tu tuvaletim var.
Sen yeri biliyorsun ondan. Tuvalet mi?
İki saniye bir tuvalet molası vermek zorundayım Scary Teacher.
Ah! Altın kadını çarptırdım.
Bak ay kusura bakma ya, bir yerin çizilmedi değil mi?
Çizilmedi, sen merak etme.
Scary Teacher şunu unutma, altın çamura düşse gene altındır. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Ama altın Scary Teacher olsa ondan bir cacık olmaz. <laughs>
Sen öyle de bakayım. Senin bana işin düşecek. Lan bir şey diyeceğim.
He.
Tuvalete gideceğim diyorsun da beni burada çalmasınlar sakın.
He. Yok aa. Lan.
Beni bırakma sakın.
Dikkat et he.
O zaman ben şöyle kafamı eğeyim bekleyeyim.
Tamam tamam alt.
Kimse benim altınlığımı fark etmez.
Bak ben bak ben hep bu tuvalete girerim Scary Teacher. Bu, burası benim özel tuvaletim.
Bu ne be?
Beni burada bekle, tamam mı?
Çok değişik burada mı? Ne biçim?
Alt, altın olduğunu kimse böyle.
Yok.
Ana o kadar altın mı la?
<laughs> Ne?
Yok lan ne altını?
Yeni saç rengim canım.
Yani, yeni saç rengi. Bekle beni, be, geliyorum. Heh gideyim. Heh Rod. Şşt.
Huu kanka ne yaptın?
Oğlum geldi Scary Teacher.
Hu tamam tamam biz Rodie ile ayarlıyoruz. Hadi onu hapsedelim. Kuyumcuya satalım dostum. <laughs>
Evet evet enayi Scary Teacher altın kaplama yaptım.
Hu kanka süper bir fikir ya. Ulan ulan akılsız Scary Teacher. Vallahi süper oldu.
Tamam.
Hey Rod, ne yaptın?
Hu geliyor geliyor.
Gelmiş mi?
Şimdi Hello Neighbor'la Scary Teacher gelecek. Onu bay bayıltıp şu kafese koyacağız.
Hazırladım ben de. Tamamdır, bu iş çok kolay olacak.
He, sonra kuyumcuya satacağız. Gelsin paralar.
Sonra gelsin takılar.
Tamam. Tamam.
Uy, çok heyecanlı.
Koy. Tamam şimdi bekle. Aha.
Oh.
Oo gel gel Scary Teacher burada kuyumcu.
Heh, geldiler dur.
Geliyorlar.
Ha, tamam ben silah, bayıltıcı silah aldım.
Seni görmesin.
He. Tamam tamam sen merak etme. Evet şuradan.
Aa bak.
Ne saçma bir yer, bomboş bura.
Aa bak bak sen bana bak bak. Aa.
Bakıyorum ona.
Heh, al bakayım.
Ay. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Bana bir şey oldu.
Ee,
Hello neighbor.
Aa, aferin dostum.
Tamam tamam çocuklar, hadi getirin.
Oy, aa, sizi hainler, bırakın beni. Ah, ah, bırakın dedim size.
Seni kuyumcuya satacağız.
Ben çok değerli bir insanım artık. Bırakın.
Vay.
Ya sakin ol ya.
Hadi, hadi dostum gidelim kuyumcuya.
Gidelim çocuklar.
Kuyumcu.
Aa, beni çıkarın.
Kuyumcu ya gidelim, tamam mı?
Ne kuyumcusu ya? Zaten gidiyorduk.
Hu, seni satacağız kuyumcuya, ne haber?
Aa, sizi hainler, ben sizden alacağımı bilirim, yapacağımı.
He, biz senden alacağımızı biliyoruz.
Aa, aa.
Tuzağımıza düştün.
Siz var ya. Ah, ne biçim sıkıştım ben buraya.
Baksana maymun gibi.
Ha, altın kadını.
Oh, hoş geldin.
Hu, dostum. Şimdi biz de bahsettiğimiz altın kadını getirdik. Para, para hazır mı?
Tamam. Hazır.
Koy masaya.
Al bakalım, bütün para burada. Dediğiniz gibi değil mi?
Tabi tabi yirmi dört ayar gerçek altın yani.
Oo.
Tabi dostum, bize güvenebilirsin.
<laughs>
Aynen, sıkıntı olmaz.
Ee, öyle.
Tamamdır. Al bakalım. Şimdi vereceğini ver bana.
Oo tamam, şu e, dağ var ya, dağın altındaki kafeste saklıyoruz.
Ay.
Çabuk al.
Ha.
Aa, Hello Neighbor, görüyor musun paraları?
Çocuklar, paraları biz taşırız Rod.
Gördüm dostum, gördüm. Oo Rod, biraz, biz biraz da biz taşıyalım.
Aynen ya.
Yok yok, ben taşıyorum, siz zahmet et. Anam çok ağır, çok ağır, belim şey oldu ya.
Ne oldu ayağına?
Bir, bir çanta dolusu para yani, taşıması kolay.
Rod gözümüz üstünde, buraya gel, birlikte taşırız dostum.
Rod lan parayı çalma ha.
Yok be, bana güvenmiyorsunuz mu? Allah Allah.
Bence hemen gidip bölüşelim parayı.
Ne yapayım? Şu motora atlayıp kaç. Açayım. Aa, anam lan.
Ne oluyor Rod?
Ay. Ay, bu paralar o kadar ağır ki paralar. Motor gitmedi ya.
Paralar seni devirdi.
Ana.
Para gözünü boyadı. Getir bakayım şu paraları Rod.
Yok be çocuklar. Hadi gidelim neyse, paralarla bir ev falan alırız.
Tamam, bence çok şüpheli hareketler yapmayalım çocuklar.
<laughs>
Aa, ne oluyor ya? Ah, şimdi hatırlamaya başladım bu güneş, bu altın rengi güneş ve ben altın vücudum. <laughs> İşte böyle gizlice açarım burayı. Ah, alın size. Kafesi koydunuz ama kapatmayı iyice kilitlememişsiniz. <laughs> Lan beni niye buraya getirdi bunlar? Ha? Niye ben buradayım? Ha, hainler sizi. Ha, bir şöyle gireyim, kendime geleyim. Güneşin altında bıraktınız beni. Oh, serin sular. Fuaş. Ay. Ne oluyor ya böyle? Bir hafiflik hissediyorum ha. Vay. Şuna bak, altın kaplama gitti. Vay be, boya mıymış bu? Oh, hem beni kandırdılar hem de o kuyumcuyu kandırdılar. Ha, şimdi var ya, asıl siz yandınız dostum, yandınız. <laughs> Kimse bana böyle bir hainlik yapamaz. Rod, Rodie, hello neighbor. Size geliyorum. <laughs> Aa, beni kullanıp satmaya çalıştınız. Hoyt. <laughs> Hemen şuradan bir araç bulayım bari kendime.
Evet işte buradaydı diyoruz.
Evet dostum.
Oo, hani nerede?
Ha, bak, biz de anlamadık, kafesten kaçmış galiba.
Hani burada olsa olur, nasıl kaçacak?
Dostum bu adam var ya tam bir manyak ha, dikkat et.
Ne oluyor çocuklar ya, bir terslik var.
Aa, hiç kimse yok burada. Beni kim kandırdı, hanginiz?
Ee, ben ben değil dostum.
Sen mi parayı alan adam?
Ee, ben değilim ya.
Evet evet ok.
Sensin demek.
Aa, ne vuruyorsun?
Ha?
Ay şey yok, yanlışlık oldu.
Ben anam anam.
Al bakalım al.
Ay Aa, şey ya yanlış anladınız ya.
Hu, gel buraya sen bize ne vuruyor?
O, demek karşı geliyorsunuz ha?
Ha, vur vur Rodie vur. Baksana hello hello, hello neighbor
Ay ay al sana.
Vay!
bayılmış ya.
Ha, siz beni kandıramazsınız.
Ya bak bak vurup durma.
Paraları getirin bakayım.
Hop
Paralar nerede? Oh!
Ay ya ne yapıyorsun ya?
bana ha.
Ay bak aa, çok kötü vuruyor ya Rod. Al sana.
Gel buraya ha.
Oh! Al bakalım sana ha ha nasıl?
Ya dostum bak bak satışıp durma.
İyi mi? Paramın yerini söyle.
Ya ya ne hırsızı kaçmış, ne yapalım?
Hırsız! Param al sana. Ha, sen gel buraya kız.
Rodie. Ana.
Ay ay suratıma. Ay ne yapıyorsun ya?
Hello neighbor sen de bayılma numarası yapma ya.
Al, al sana al.
Hello neighbor bayılma numarası yapma, bize yardım et.
Evet ya bize yardım etsene.
Aa ben, ben baygınım baygın.
Yerde yatıyorsun.
Al, al sana bakayım.
Puh, ne baygını ya.
Sizi bitireceğim sizi. Siz bittiniz.
Ha, bak bak ben de vuracağım bak.
Ha!
Bak bak ben de vuracağım diyorum.
Al bakayım. Hay. Ha, çok sinirlendim. Ha, paralarımı kimse çalamaz. Şimdi geliyorum ben, bekleyin. <laughs> Gideyim de iş yerimden şu emaneti bir alayım geleyim.
Gel buraya lan, kaçma lan.
Sizi bulacağım ben.
Gel buraya gel.
Sizi bulacağım.
Gel bakayım buraya sen.
Rodie yakala onu Rodie.
Demin bize vuruyordun ha?
Oo çocuklar. Oh hırsızlar sizi.
Aa, demek buradasınız. Yeni planlar.
Ya o Scary Teacher nasıl kaçtı ya?
Ya ne yapacağız?
Aha, geliyorum geliyorum. Adımdan çokça bahsettiğinizi duydum çocuklar. Alın bakalım.
Anam Scary Teacher. Aa, bunun altın kaplaması çıkmış.
Huu, Scary Teacher ne oldu sana ya?
Aha.
Satacaktık seni kuyumcuya.
Ne oluyor ya? Böyle bir de...
Hop, nişan, ateş.
Kuyumcu da Kuyumcu da parayı geri aldı zaten. Bak ateş edip durma, bak ben de ateş ederim he.
İyi oldu size. Sizi hainler. Kimi kandırıyorsunuz?
Ya o altın boya boyamaymış Scary Teacher.
Ah. Boyaymış tabi. Görmüyorsun anam.
Ya şunun kaçmaya çalıştığı arabaya bakın.
Bu ne be? Nasıl çalışıyor bu?
Scary Teacher dur bak dur.
Ay dur. Bas gaza.
Anam bak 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 bak.
Hadi durun, durdurun şunu, durdurun.
Kaçıyor vallahi.
Ah, bu ne biçim araç ya? Kaçamıyorum ki bununla. Keşke bunu almasaydım bari, bir yardım falan isteseydim. Ay hay. Hadi gidelim.
Rodie koş, Rodie bak kaçıyor.
Hadi yakala. Hadi Hello Neighbor hep numara yapıyorsun.
Ya ben, ben bayıldım bayıldım, siz onu durdurun.
Oy. Geri ileri. Ne biçim yok olmuyor, böyle kaçamayacağım. En iyisi koşayım ben, izimi kaybettireyim.
Scary Teacher gel bak seni şu altın suyuna sokalım, şu adama satalım gel.
Ne yaptı suyu ya? Siz beni kandırdınız, kafese koydunuz. Ha, ben size gösteririm. Ben size altın...
Scary Teacher, Scary Teacher'ı altın kafese koymuşlar. Scary Teacher gene Scary Teacher. <laughs>
Ha ha Rodie, yine saçma esprilerinle bakıyorum da ay anam çarptım ha. Ay ne biçim bu ya, şu arabaya bakın. Oy. Neyse ki benim izimi kaybettirmeyi başarıyorum. Hay gidelim bakalım. <laughs> Hepiniz göreceksiniz siz. Right.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.